Değerli izleyenler, Birtep kadim şehir Harput şehrinin kültürel mirasına sahip Doğu Anadolu'nun incilerinden Elazığ'da satış ve pazarlamasının üstlendiği Bir Modern isimli konut projesi hayata geçirildi.
ELAZIĞ'IN yeni yıldızı Bir Modern projesi. Gayrimenkul sektörünün değişen dinamiklerini doğru analiz ederek sektörün ihtiyaçlarına güçlü finansal çözümlerle yaklaşan Birtep, içinde bulunduğumuz ve yeni normal olarak ifade edilen koşulların geliştiği böylesi bir dönemde yenilikçi bir konut pazarı oluşturma hedefiyle ilk iş ortaklığı projesine Elazığ'da başladı.
Bir hayal, bir prestij, bir alışveriş.
Bu kapsamda Birtep, kadim şehir Harput şehrinin kültürel mirasına sahip Doğu Anadolu'nun incilerinden Elazığ'da satış ve pazarlamasını üstlendiği Bir Modern isimli konut projesini hayata geçiriyor.
Ana iş kolumuz olan iki ana sektörden birisi olan gayrimenkul ile ilgili Türkiye'deki ilk projemize Murat Çiftçi Bey'in de memleketi olan bir Elazığ sevdalısı olan Murat Çiftçi Bey'in memleketinde başladık Bir Modern projesinde. İnşallah Bir Modern projesiyle de gayrimenkul sektöründe güçlü çözümümüzü müşterimizin hizmetine sunacağız.
Birtep Genel Müdürü Kürşat Köz, Birtep'le beraber ev ve araba sahibi olmak isteyenler tasarruf finans sisteminin güçlü yönünü kullanarak daha erken sürede bu imkanlara kavuştuğunu belirtti.
Bu aslında Birtep bu anlamda tasarruf finans sektörünü hemen teslimle tanıştıran bir kuruluş oluyor. Bu kapsamda Birtep'in kurucusu olan Murat Çiftçi Bey'den bahsetmek gerekiyor. Kısaca ona değineyim izin verirseniz. Murat Çiftçi Bey Bir Evim'i kuran kişi. Bir Evim de tasarruf finans sektörünü Türkiye'de çok güçlü bir yere getiren, insanlara insani finans odaklı hizmet sunan bir yapı. Bu anlamda Bir Evim yepyeni bir sektörü Türkiye'de müşteri hizmetine sundu, tasarruf finans sektörüne ve bunu çok doğru modellerle gerçekleştiriyor Bir Evim. Bir Evim'in sağladığı finansal sistemi gayrimenkul ve otomotiv sektörüyle birleştiren bir şirket olarak konumlandı Birtep. Bu anlamda yine yenilikçi bir bakış açısı ve vizyonla, yenilikçi bir yapıyla sektöre girdi. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa uygulanan bir metot, tasarruf finans sektörünü otomotiv ve gayrimenkul dünyasıyla buluşturan bir sistem.
Bölgeye yeni bir soluk getirecek olan projeyle birlikte vatandaşlar gayrimenkul ihtiyaçlarını karşılarken proje birçok kişiye de istihdam sağlayacak.
İnsan merkezli finans demek, Çok önemli bir kavram. Burada bahsetmek istediğimiz şey her ne koşulda olursa olsun, hangi maliyette olursa olsun insanların isteklerine ulaşmak için çok yıpratıcı bir sürece girmeleri değil, bunu daha doğru, uygun şekillerde sağlamasını gerçekleştirmek istiyoruz. Bizler bir modern projesinde bu tip ihtiyaçları göz önünde bulundurarak insani yaşam alanları oluşturmaya çalıştık. Özellikle projemizin balkonları geniş teras alanlarıyla beraber hemen altında konumlanan kişilerin ihtiyacını giderebilecekleri ticari alanların açık hava AVM'si, cadde AVM'si şeklinde sunulduğu bir projeyi tercih ettik.
Köz son olarak yaptıkları bir modern projesiyle bir nebze de olsa Elazığ'ın yaralarını sarmak istediklerini söyledi.
Bu anlamda BİRTEP olarak ilk projemizi Elazığ'da yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Elazığ'da bir modern projesiyle oluşturduğumuz istihdamla veyahut da Elazığ'ın kültürel hayatına, sosyal hayatına yapacağımız katkılarla Elazığ'ın yaralarının sarmasında, daha iyiye gitmesinde elimizden gelen çabayı sergilemek istiyoruz. Bu anlamda BİRTEP olarak çalışmalarımızı sadece bir finansal, ticari ilişki olarak görmüyoruz. Gönülden yaptığımız bir iş olarak görüyoruz. Elazığ sevdalısı bir şirket olarak Elazığ'a güzel bir proje kazandırmak istiyoruz. Bu kazandığımız projede Elazığ insanının ihtiyaçlarını, değerlerini, düşüncelerini uygulamaya çalıştığımız bir proje olduğunu özellikle belirtmek istiyorum.